Detoksu ne kadar zamanda bir detoks yapılmalı? Detoksun önemi nedir?
Detoks suyunu ben her gün yapıyorum.
Hı hı.
Her sabah bu suyu hazırlıyorum. Bu suyu hazırlamamın her gün hiçbir sakıncası yoktur. Hanımlar, beyler her gün hazırlayabilirsiniz. Sadece tansiyon düşük olanlar limonu daha az kullanmalı. Geri kalan herkes Buket Hanım her gün yapabilir detoksu.
Hı hı.
Ama mesela sıvı beslenme derseniz bir haftaya geçmeyin derim. Zaten su diyeti hiç önermiyorum.
Hı hı.
Ama sıvı beslenmeler, bunlar juice'lar yine sosyeteye giriyor bunlar. Çok Buket ablacığım ben öyle şeyleri pek bilmem sosyetik.
Ya çok tatlı.
Bana böyle Anadolu şeyleri sor lütfen. O yüzden bu detoks suyunu yapsınlar.
Juice bu bilmiyorum ben.
Aynen ya diyorum da şimdi hangimiz yapacağız?
Detoks suyunu yapın için. Aynen.
Ananası al, zencefil, blenderdan geçir, ıspanağı koy.
Ay vallahi hiç uğraşamam canım.
Yani biraz sosyeteye giriyor inanın. Ben daha böyle Anadolu köy kültürü, soğan, sarımsak, turp yazarken juice'lara bir anda geçersek.